Hiç iz yok. Bunca vakittir yanlış yerde dolanır dururuz.
Osman'la çok av yaptım. Ormanda onu bulmak güçtür.
Bacımla babamı bulmadan dönmem Alişar Bey. Sizin âli devlet işleriniz varsa dönebilirsiniz.
Aygül senin bacınsa benim sözlümdür. Dündar babansa benim dostumdur. İki gün değil, iki zemheri geçse de onları bulmadan dönmek yok.
Aramanın faydası yok.
Ne demek faydası yok Komutan Böke? Babamı, anamı, kardeşimi kaderine mi terk edelim?
Osman istediği vakit bize istediği izi bırakacaktır. Bizi istediği yere çekecektir. Gafil avlanmayalım yeter.
Aklından ne geçer komutan Böke?
Beyim, destur var mıdır?
Mühim bir haber getirmediysen öfkemi senden çıkartırım. Konuş.
Beyim, Osman Bey'in alpları konağınızı basıp misafirinizi kaçırmış.
Sen ne dersin be adam? Konuş!
Osman kırıntılarını bırakmaya başladı. Bakalım kim kimi tuzağa düşürecek.
Konuş dedim sana! Konuş!
Ben vardığımda konağın kapısı açıktı. İçeriye girdiğimde avlu ceset doluydu.
Ah! Osman!
Bu iş artık kan davasına dönmüştür. Mevlam bu cihanda ya beni kahreyler ya da Osman'ı. Ne beklersin Melik? Atları getir. Kan içmeye gideriz. Kan!
İntikam gününde yanında olmak dilerim Alişar Bey. Lakin izcilerinden birkaçını yanımda bırak. İz bulursak seni haberdar ederiz.
Uçlarda yaşayan cümle mahlukata haber salın. Bu vakitten sonra Osman'a zerre miskal muhabbet besleyen, ona selam veren, ondan selam alan benim hasmımdır. Alişar Bey'e hasım olmayı göze alan karşıma gelsin.
Ne düşünürsün Komutan Böke?
Dediğim gibi ardında bıraktığı kırıntıları takip edersek varacağımız yer kara topraktır. Ama biz kırıntıları değil, Osman'ı takip edeceğiz.